Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ice Cream oynaya girdik. Kapını like atmayı unutmayın.
Ay.
Yirmi gününüz kutlu olsun.
Evet.
Kutlu olsun. Bugün Ice Cream oynuyorum. Ben ilk defa girmiyorum ama ciddi
Şimdi kaçmış hepsi aldı.
fakirim. Ice cream. Ay. Ay özür dileyim.
No, bra.
Ha.
Onlara istediği renkte dondurma vereceksin.
Tamam. Al bakayım. Adamcağız. Hmm. Yok artık, havadan adamlar yağıyor. Al bakayım.
Ice cream. Ice cream.
Yok. Yok, yok.
No. I don't know. Şimdi bunları satıyorum. Kendisi adam.
Ne yapıyor bu kızı? Ki var. Ne geziyor?
Ay.
Hayır. Zümra sen niye öbür sokaklara gitmiyorsun?
Öbür sokaklara gideceğim. Sirkte bir sürü kırmızı isteyen isteyenler var sanırım.
Çünkü onlar, onlar sirkte ya, ya sirkte kırmızı işte bu yüzden.
Cem gerçi bende iki tane iki tane kaldı kırmızı şey. Dondurma.
Arkadaşlar benim çok oldu. Ben şimdi tepsi alacağım. Tepsi. Ay özür dilerim. Ben bunu alacağım.
Nasıl nasıl kendi yerimize dönüyoruz?
Hmm, ben bilmiyorum. Ben hocam tabii bir yapacak. Hızlı geri var.
Hayır, şuraya nasıl dönüyor?
He, hızlı geri var.
Ee?
Koşacaksın işte.
Hayır Cem kardeşim.
Basılı tut bir.
Heh.
He. Dondurma bilmiyorum abi. Tamam. Şimdi. Ben dokuz tane aldım. Ice cream. Ice cream. Buradan teslim edecek miyim?
Bundan da bayağı aldık.
Sen.
Hepsi yedi. Ay ben de bineceğim. Ben de ice cream istiyorum. Ben bunu binmek istiyorum abi. Bindi ben dondurma arabasına. Ama bir şey yok dondurma arabasında. Ben gidiyorum Zuma. İmdat. Adam kaçırıyor beni. Zuma. Adam kaçırıyor beni. Şu çıkışta olan dondurma arabası kaçırıyor beni.
Nerede?
Aha kaçırıyor.
Dur bir sirke gideceğim.
Yok yok kurtuldum. Yine bak. Yok. Bir dakika.
Ay, ice cream.
Pembe. Aa Robux'tu. <laughs>
Ne? No, I don't know that.
Param yetmiyor parasız vanilyaya. Parasız vanilyaya param yetmiyor.
Ben dondurma şakasını.
Yummy. Yummy. Hı.
Elindeki dondurmayı sat.
Tamam sattım.
Kaç oldu?
Bin.
Uuu bakayım. Uuu.
Thank you. Ben artık beş liraya koyan pembeden alacağım.
Ah.
beş tane gidiyor ama dört tane aldım baba. Kim ister pembe vanilyayı, pembe, pembe, çilekli vanilyayı dondurma.
iki K istiyor.
Kim ister? sekiz para verdi.
dört K tavsiye alacak.
Arkadaşlar burada bir yay patlamasını istiyorum. Sadece şuradaki ki like butonuna, yani yorum butonuna da i butonuna basarsınız benim için yılbaşım güzel geçer.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen like atın. Hiç like'ımız yok. Sadece beş like.
Arkadaş sizin beş like'ınız wow. Aslında onun daha çok var. Ama insanlar onların like'ı olmaz. O yok. Hiç acımıyor musunuz kanalı olmayan abiye? Benim kardeşimin kanalı bile yok. Neden? Çünkü benim kanalımın silmesi lazım. Ben bu kadar o kadar çok abonesi olacak. Abonesi patlayınca sileceğim. Zuma kendini kanal açacak. Aslında Zuma şöyle bir fikir var. Bana, bana YouTube'u te, bana video telefon yani bak. Orada bir kanal açacakmış. Onda bir kanal açacakmış. Sadece bu. Parası zarar. Ben cimri değilim arkadaşlar. Beyaz kişiye beni bekleyin. Burada beyaz kişi var. Ama bak benim baba abi.
Aa, bal kabağı beni yiyor. Bak zor kaçtım bal kabağından.
Yok artık. Ben de geleceğim. Beni Zuma gel.
Bak kuyruğu bayağı uzakmış.
Zuma şurada buluşalım. İlk yerde. Tamam. Hadi şimdi götür beni.
Geldim. Dur bir elimdeki dondurmaları satayım.
Ha, ben de yapacağım.
beş bin K oldu.
Hadi.
Şimdi onlar hangi dondurmayı sever?
Ay ben de kırmızı donuma aldım. Bakayım satınca kaç para veriyor. Oo. Hadi gidelim.
Dur bekle. Bunları satayım elimdekileri.
Ama o da o da hep turuncu turuncu isteyenler olabilir.
Turuncu dondurmalı.
Ama benim param yetmiyor.
Bu mu turuncu dondurma?
Evet o.
O zaman sen bir... Ben de vermiyorum. Satayım bari.
Ee, kaç para?
Kaç para?
O zaman biraz kendimizi geçtiğim hem gideriz. Arkadaşlar burada çok yer gelirse devam videosu gelecek. Böyle o balkabakların yerine gideriz. Siz göremediniz çünkü. Ben gördüm. Ama siz göremediğiniz için çok üzülüyorum. Zuma'nın telefonundan gördüm.
Ice cream. Ice cream. Ne? Abi? Ab aba.
Bitme, bitti bitti.
Aa.
Bak ben kaç tane aldım bedava dondurmadan.
Oo. Sen
Yes.
Zuma gelir misin? Hadi gidelim. Gidelim Zuma.
Ne? Dur ben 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 şu pembe olan pembe olan yere gideceğim. Orada da vanilya dondurma isteyenler var. Orada çok orada çok terliyorlar bak. Düşüyor hava. Havadan düşüyorlar. İnsanlar hava, bak havadan düştü az önce bir
Bakayım. Hı. O zaman birazdan görüşürüz.
Biraz kasalım kendimizi canım kardeşim.
Merhaba. Zuma merhaba.
Evet. Neye bak.
Hadi gidelim.
Şunları vereyim.
Gidelim Zuma ya.
Tamam.
Merak etti arkadaşlar.
Dur be. Tamam. Tamam. Elimdekini de satayım gidiyorum. Geliyorum.
Yok artık. Burası pembe doldu.
Aa, bir tane varmış. Aa.
Hadi gel Zuma.
Dur be, elimdekini de satayım geleyim.
Ha bak burada çıplaklar da var. Bak o kadar da gibi ki çıplak olmuş. Abi sen niye çıplaksın?
<laughs>
Bilmem yavrucuğum. Zuma hadi ama.
Tamam geldim. Aa, havada bak düşüyor.
Yok artık kafada kal. Üç. Adamın dört peti var.
Geldim. Ah, ezecekti beni.
Pet nasıl giriyor ya?
Gel deviyor bu. Bak
E bunların hepsi Robux.
Eskiden dondum. Ama bak buradayım.
Ha, götür beni. Bizi gelse ne olacak onlar?
Ben gelmeye başladım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
He.
Ne var? Korkmadın mı?
Hani?
Baba. Yer yer. Yer yer dedi.
Bu beni yiyordu bak. Göstereyim nasıl yiyecek.
Ne?
Arkadaşlar sizin için.
Ee. Ah!
Aa, yiyor bu beni. Aa bak. Asla. Gel hadi gidelim.
Beni de yemezsin değil mi? Gezerim ya.
Tamam gidelim.
Yemez değil mi? Aa, aa, yiyecek beni.
Kaç kaç.
Gel.
Gideyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gidelim.
Oo, neden var? Belki orada bir sürü güzel dondurma isteyen kişiler vardır.
Hı.
Korkmaya başladım. Arkadaşlar kim korkmaya başlıyor?
Şimdi.
Yorumları yazsın. Aslında yorum hiç gerek yok. Sadece like atın yeter. Ne?
Gel bak şurada bir tane daha var.
O ne?
Değişik bir yer açılıyor. Değişik bir yer açıldı.
Burası neresi?
Ne yazıyordu bir?
Arkadaşlar burası neresi? Arkadaşlar. Aa, bir dakika yoksa şu gitmiştik hani korku treni.
Aa, evet.
Roblox'ta Zuma. O mu yoksa?
Burası bir tren. Ama
Arkadaşlar buna fena bir yer patlaması gelsin.
burası korkunç.
Bakın size böyle şeyler göstereceğiz. Böyle bitmiş mi? Her zaman şimdi gidelim.
Tamam ben ben gidiyorum.
Ben de. Ay neler gördük arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzeldi.
Arkadaşlar sakın hiç kimseye söylemeyin.
Hayır video bitmesin.
Tamam hiç kimseye söylemeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar sır. Sır.
Ünlü YouTuber'lar siz de çalmayın lütfen. Fikirleri çalmak yasak.
Ünlü YouTuber'lar fikrimizi çalmayın. Lütfen.
Aslında bulunmuş şeyi.
Aynen. Bu şeyi çalmayın.
Bu kötü bir şeydir.
Ben alamıyorum. Ne, ne pembe?
Aa, yo ya yok oluyor.
He?
Yo ya yok oluyor.
Arkadaşlar neler gördük ya biz. Sakın söylemeyin. Ne yapıyorsun abi? Hadi çıplak mı?
Evet hepsi çıplak o kadar söylemişler.
Ay yok oldu.
Geç. Geç.
Ay çocuk ice cream dedi.
Geç. Geç.
Ice cream yummy diyorlar.
Geç. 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 Zuma. Bu ne?
Bu ne?
Oyunda delirmişler.
Niye baba bana dondurma dağıtır mısın?
Çocuklar. Kıştayız ama hava sıcak.
Evet ben ne? Neden bilmiyorum. Hadi ben artık çikolata satacağım. Çikolata ayırayım. Cimri olmayayım arkadaşlar da. Ayırmıyorsunuz değil mi?
Canım kardeşim bak bedavadan satıyorum bak. Bak şu bak aldım parama bak. Hiç gitmiyor.
Evet. Hep bedavadan mı satıyorsun? Ama onlar birer T L birer T L biliyor.
Ama hiç param gitmiyor ona alınca. Birer T L birer T L ver, versinler olsun.
Ben çikolataya geç.
Onlar sadece sadece
Ben sirke gidiyorum. Orada bir sürü çikolata isteyen kişiler var.
ama o da o da bas o da da kırmızı iste o da da kirazlı dondurma isteyenler de var.
Ama abi. yirmi para verdi. yirmi para verdi. yirmi para verdi.
Çikolata vermeyeceğim.
Ben hep çikolatadan daha mı satayım? Yok param biter Zeynep. Şimdi bir yer bir yer bir yer yiyeyim. Arkadaşlar. Bakın bu son dondurma dağıtmam. Bir sürü alacağım buzdan. Bu son dondurma dağıtmam. Bundan sonra bitiyor.
Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsunuz. Buna bir buna bir vibe patlaması gelsin.
Like atın. Like, like, like kompetisi gelsin. Like dünya patlaması gelsin.
Lütfen arkadaşlar. Bakın size onca şey gösterdik bu videoda. Ay baba kaza. Kıza, kıza, kaza ne ya kıza.
Tren.
Bir sürü şey gösterdik. Hatta bal kabakla beni yemeye çalıştı.
Evet arkadaşlar. Yani özel şeyler çekerseniz bu kadar güzel like atmanız lazım.
Bakın arkadaşlar.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Durma yanıma gelir misin? Bitireceğiz burada.
Aa dur bir şu dondurmamı bitireyim. Dur ya da satayım.
Tamam. O sırada biz de yeni gizemli yerler bulalım arkadaşlar.
Hayır hayır gel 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 tamam oldu.
Tamam hadi gel yanıma. Gel hadi. Gel. Gel.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Da görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Öptüm.
Öptüm.